Sevgili hikaye severler, yeni bir hikaye ile daha karşınızdayım. Bugün yine hayatımıza yön verecek güzel bir hikaye anlatacağım. Hazırsanız başlayalım hikayemize. İslam'ın ikinci halifesi Hazreti Ömer sabahlara kadar sokak sokak gezer, İdaresini üzerine aldığı halkın huzur içerisinde istirahat edip etmediklerini araştırırdı. Yine böyle teftiş gecelerinden birinde Medine sokaklarında sessizce gezerken ileride hiç beklemediği bir gürültü işitir. Merakla o tarafa doğru yürür. Dikkatle baktığında bir sarhoşun gelip geçenlere münasebetsizce sözler söyleyip rahatsız ettiğini görür. Resulullah'ın şehri Medine'de bu adam hem ayetin emrine karşı gelerek içki içmiş hem de sarhoş halde sokağa çıkıp mesuliyetini üzerine aldığı müminleri rahatsız etmişti. Bu durum Allah'ın emrine açıkça isyandı. Allah'a isyan edenin hasmı ise Hazreti Ömer'di. Hazreti Ömer bu duruma çok öfkelenir, elindeki kırbacını hızla kaldırıp sarhoşun başına yıldırım gibi indirmeyi düşünür. Nitekim kamçısını havaya kaldırırken sarhoşun kendisine hakaret dolu sözler söylediğini duyar. Adam şahsını hedef almış, bizzat kendisine hakarette bulunmuştu. Hızla havaya kalkan kamçısını bu sefer yavaşça yere indirir. Sarhoşun başına vurmaktan vazgeçer. Bu duruma çok şaşıran sarhoş, sen kimsin ki önce beni kırbaçlamak istedin, sonra da vazgeçtin diye sorar. Hazreti Ömer, ben Allah'ın emirlerini tatbik etmekle vazifeli Halife Ömer'im diye cevap verir. Bunun üzerine sarhoş, peki öyleyse neden kırbaçlamaktan vazgeçtin beni dediğinde halifenin cevabı fevkalade düşündürücüdür. Hazreti Ömer, ben önce Allah için kaldırmıştım kırbacımı. Tam o sırada sen şahsıma hakaretler savurdun. Birden nefsimin galeyana gelmesine, öfkelenmeme sebep oldun. Baktım ki Allah için kaldırdığım kırbacım bu sefer nefsim için inecek. Nefsime yaptığın hakaretten dolayı seni kırbaçlamış olacağım der. Sonra, halbuki ben Allah için hiçbir şeyden gözümü kırpmam. Ama nefsim için bir karıncayı dahi incitemem. Bir kuşun bile benden korkup uçmasına razı olamam diyerek sözünü tamamlar. Bu cevaptan sonra ortalığı bir sessizlik alır. Müslümanların halifesi, uzat elini, seni doğruca Kadı Şüreyh'e götüreyim. Durumunu ona anlat, adaletin hükmünü ondan gör. Bundan sonra seni ben cezalandıramam. Zira nefsimin hisse almasından korkarım der. Evet sevgili gönül dostları.
Hikayemizden de anladığınız gibi bugün nefis hakkında konuşmak istiyorum. İnsanın bir mülk bir de melekut yanı vardır. Nitekim bazıları buna meleki ve şeytani, bazıları maddi ve manevi, bazıları cesedi ve ruhani, bazıları ise nefsi ve vicdani demiş. Ve aynı hakikati başka başka ifadelerle anlatmaya çalışmışlardır. İnsanın manevi cephesini de maddi cephesini de ayrı birer mekanizma şeklinde ele almak ve öyle değerlendirmek daha uygundur. Bunlardan manevi olanına vicdan mekanizması, diğerine de nefis mekanizması diyebiliriz. Peki nedir bu nefis? Nefis, kelime anlamı itibariyle bir şeyin gerçeği, özü, kendi ve bütünü gibi manalara gelmektedir. Kalp, ruh, sır, hafi, ahfa, alemi emre ait Rabbani latifeler, idrak, irade, şuur, his ve duygular vicdan mekanizmasını meydana getirirken, her türlü şehevi, arzu, istek, kapris, kin, nefret, öfke, inat gibi belli hikmet ve gayeler için insana verilen duygular da nefis mekanizmasını meydana getirirler. Bu iki mekanizma adeta hep birbirlerinin aleyhine işler. İrade ise insana verilen bütün bu cihazat ve kabiliyetleri hayırda mı, şerde mi kullanacağına karar veren en önemli itibari bir cihazdır. Bu da nefis dediğimiz ruh ve cesedimizin toplamından bir cüz ve bir parçadır. Eğer vicdan mekanizması galip gelirse nefis mekanizması da müsbete dönüşür ve insanın yücelip yükselmesine hizmet eden bir mekanizma haline gelir. Allahü Teala insana kendi isim ve sıfatlarını tanıtmak ve kavratmak için insanı çok değişik kabiliyetlerle donatmıştır. Bu kabiliyetleri bir kıyas unsuru olarak kullanıp kendini tanımasını istemiştir. İşte insandaki bir takım kabiliyet ve yetenekleri geliştirmek ve inkişaf ettirmek için de nefis ve şeytan yaratılmıştır. Onlar olmasa işler ne kadar kolay olurdu değil mi? Kimse isyan etmez, melek gibi olurdu. Herkes cennetlik olurdu. Ama bu sefer de Allah'ın insana verdiği kabiliyetler bir işe yaramaz. İnsanların dereceleri tıpkı melekler gibi sabit kalırdı. İnsan fiziksel vücuduyla birlikte akıl, ruh ve nefisten oluşmuştur. Akıl insana iyi ile kötüyü ayırt edebilsin ve kendisiyle birlikte yaşadığı evreni tanıyabilsin diye verilmiştir. Bu yüzden insan sorumluluk sahibi bir varlıktır ve bu özelliği onu diğer canlılardan ayırır. Ruh ise her canlıda vardır. Nefis, insanın Allah katında mertebe kazanması için hem engeldir hem de vesile.
Mevlana, su geminin içine girerse onu batırır, altında bulunursa onu yüzdürür diyor. Yani insan nefsine hakim olsa derecesi artar, sahili selamete ulaşır. Fakat nefis ve şeytana mahkum olursa ilerleyemez, batar. Nefis adeta şeytanın işbirlikçisidir. Şeytan telkinlerini, vesvesesini nefis aracılığıyla yapar. İşlediği günahı ona iyi gösterir, onu tahrik eder. Ve sonunda insan nefsinden gelen bu telkinleri dinleyerek Allah'ın emirlerine karşı gelmeye başlar. Böylece günah bataklığına düşer. İşte bunun içindir ki nefsin en önemli özelliğini Yusuf Aleyhisselam'ın dilinden Kur'an-ı Kerim muhakkak ki nefis kötülüğü emreder şeklinde açıklamıştır. Evet, nefis şeytandan gelen telkinlere hassas bir alıcıdır. Avrupalı bir filozof şeytan nefsin antrenörüdür diyor. Bu şuna benzer. Çok kabiliyetli bir sporcu kendi başına çalışsa belki bir veya iki madalya kazanır ama onun kabiliyetini nasıl daha iyi kullanacağını öğreten bir antrenör olursa kazanacağı madalyalar daha fazla olacaktır. İşte nefsin mahiyetinde de günah işlemek vardır. Şeytan bu kabiliyeti açığa çıkarmak için uğraşır. Nefis, İslami bir terbiye ile terbiye edilirse sahibini en yüksek makamlara çıkartır. Batıl yollarda işletilirse en aşağı derecelere düşürür. Bir rivayete göre Allahü Teala kendi nurundan aklı yaratır. Sonra da ona gel der. O da gelir. Git der. O da gider. Sen kimsin, ben kimim diye sorduğu zaman akıl, sen benim Rabbi Rahimimsin, ben ise senin aciz bir kulunum der. Bunun üzerine Allahü Teala, ey akıl, senden daha aziz bir mahluk yaratmadım buyurur. Sonra nefsi yaratır, ona gel der. Nefis bu emre icabet etmez. Allahü Teala ben kimim, sen kimsin dediği zaman nefis ben benim, sen sensin cevabını verir. Allahü Teala onu ateşe atar ve azap verir. Yine aynı soruyu sorar. Nefis yine ben benim, sen sensin der. Allahü Teala bu defa nefsi aç bırakır. Ben kimim, sen kimsin diye sorduğu zaman nefis sen benim Rabbi Rahimimsin, ben de senin aciz bir kulunum cevabını verir. Nefis ancak aç kalınca ne kadar aciz ve yaratılmış bir varlık olduğunun farkına varır. İnsan nefsi ve fıtratı itibariyle peşin lezzetleri sever. Kur'an-ı Kerim'de İbrahim suresinde onlar dünya hayatını ahirete tercih ederler ayetinin ifade ettiği gibi varsa da dünya yoksa da dünya derler.
Bu kırılmaya mahkum cam şişelerini baki elmaslara tercih etmek gibi bir deliliktir. Mevlana insanın bu gafletini şöyle tarif eder. Çocuk gibi her an elindeki inciyi satıp yerine ceviz almaktasın. Bir başka temsilde ise horozun biri çöplükte eşinirken bir inci bulmuş. Keşke bunun yerine bir arpa tanesi bulsaydım demiş diyerek insanın dünyaya düşkünlüğünü anlatır. İnsanoğlu bir yandan sevap kazanırken diğer yandan da günahlara dalar. Mevlana bu konuda fare ambarımızı delmiş, onun hilesinden ambarımız harap olmuştur. Ey can, evvela fareyi kovmanın çaresine bak, sonra buğday toplamaya çalış der. Yani günahlardan uzak kalmak, sevabı işlemekten önce gelir. Özellikle günahların her tarafı istila ettiği günümüzde bu daha da önem kazanmaktadır. Günahın hakikatini öğrenmek isterseniz daha önce hazırladığım Günah İşlememenin Çaresi adlı videoyu izleyebilirsiniz dedikten sonra konumuza tekrar dönelim. Nefis ateş gibidir. Yakıcılığı ve zararı her zaman vardır. Bu nefis İslami kaidelerle kuşatılırsa ondan istifade edilebilir. Yani nefis o zaman insan için terakki vasıtası olur. Nefsini yenerek tahkiki iman kazanan kimse ateş ortasında yetişen bir fidan gibidir. Nefsin insana teslim olması zorlu bir çalışma gerektirir. Zira insanda sayılamayacak kadar çok zaaflar ve boşluklar vardır. Bütün bunları aşmak ve var olan zaafları birer fazilet haline getirmek çok büyük ve ciddi bir gayret ister. Nefsin teslimiyeti ancak bütün kötü duygu, düşünce ve isteklerden arındıktan sonra mümkün olabilir. Burada bütün kelimesini bilerek kullanıyorum çünkü bir kısım kötülükler hükmünü icra ettikleri sürece nefsin teslimiyetinden söz etmek mümkün değildir. İnsan terbiyesini bir bütün olarak ele alan tek sistem ve tek terbiye metodu İslam'dır. Başka sistemlerde de kısmi olarak nefis terbiyesi mümkün olabilir ama bütünüyle asla. Dünya, insanoğlunun kulluk derecesinin tespit edildiği bir dershane, bir imtihan yeridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekiniz. En büyük teftiş için hazırlanınız. Çünkü dünyada nefsini hesaba çeken kişinin kıyamet gününde hesabı hafif olur buyurmaktadır. Bazıları nefsi öldürerek ondan kurtulmanın daha iyi olduğunu düşünür. Halbuki nefsi öldürmek yerine onu hayra sevk etmek çok daha faydalıdır. Bediüzzaman nefs konusunda Ona acımak, terbiye etmek, zararlı hevesattan men etmektir. O vakit nefis sana binmez, seni hevasına esir etmez. Belki sen nefsine binersin, onu hevaya değil hüdaya sevk edersin diyor. Şimdiye kadar nefis hayır istikametinde kullanılırsa insanın derecesini artırır dedik. Peki nefsin mertebeleri nelerdir? Biraz da bunun üzerinde konuşalım. Sufiler Kur'an-ı Kerim'in çeşitli ayetlerine dayanarak insan nefsinin altı mertebesinin olduğunu ileri sürmüşler ve kendileri de nefsi kamileyi ekleyerek yedi mertebeye çıkarmışlardır. Bunların ilki nefsi emmaredir. Nefsi emmare devamlı kötülük emreden nefistir. En aşağı mertebedir. Nefsi emmare sahiplerinin en büyük özelliği nefsi arzularının peşinden gitmeleri, Allah'ın emirlerine uymayan, yasaklarını çekinmeden yapan ve zevkine tabi olan nefistir. İkincisi nefsi levvamedir. Bu kendisini kınayan ve ayıplayan nefistir. Gafletten uyanarak işlediği günahları fark edip bundan dolayı pişmanlık duyan, tövbe etmeye başlayan nefistir. Allah'ın emirlerine bazen uyan, bazen uymayan, işlediği günahlardan dolayı üzülen ve sevaplardan dolayı sevinen nefistir. Üçüncüsü nefsi mülhemedir. Bu ilham alan nefis demektir. İlham ise Allah tarafından kalbe gelen mana, doğuş demektir. Mümkün mertebe Allah'ın emir ve yasaklarına uyan nefistir. Dördüncüsü nefsi mutmainnedir. Bu ise şüpheleri kalmamış, tatmin olmuş nefis demektir. İman esaslarına inanan, İslam'ın emir ve yasaklarına uyan, bu konuda hiçbir şüphe ve tereddüdü olmayan, neticede Allah ile manevi bir bağ kuran ve bunun lezzetine ulaşan nefistir. Beşincisi nefsi radiyedir. Bu, razı olan, memnun olan nefis demektir. Allah'ın bütün imtihan, bela ve musibetlerine sadakat göstermiş, gelmiş ve gelecek her şeye razı olmuş, bütün gayret ve arzusu Mevla'nın hoşnutluğunu kazanmak olan nefistir. Her yönüyle Hakk'a yönelen, Allah'tan gafil olmama şuuruna eren ve ondan razı olan nefistir. Altıncısı nefsi mardiyedir. Bu makama yükselen nefisten Allah razı olduğu için nefsi mardiye adını almıştır. Razı olunmuş nefis demektir.
Bütün benliğiyle Hakk'a teslim olan ve böylece Allah'ın kendisinden razı olduğu nefistir. Yedincisi nefsi kamiledir. Bu makamda nefis artık safileşmiş, kemale ermiştir. Bütün kötülüklerden sıyrılıp manevi olgunluğa eren nefistir. Bu mertebeye erişen bir kişinin bütün sıfatları güzeldir, her hali ibadet sayılır. Bazı yerlerde nefsi safiye olarak geçer. Bu Adem Aleyhisselam'ın nefsidir. İnsanın ulaşması için hedef gösterilen makamdır. Aslında nefis konusunda anlatılacak çok şey var. Hakkında bir sürü kitaplar yazılmış. Ben burada sadece özetlemeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda Allah nasip ederse nefis tezkiyesini anlatmayı düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı, beni desteklemek için abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın, gerçek dostla kalın.